Bildiğiniz gibi diğer bölümlerde şey anlattım size. En son bölümümde şey anlattım. Şimdi yine sizlerle birlikte karşınızdayım. Uzun zamandır video atamadığım için şimdi telafi etmeye çalışıyorum. O yüzden beni affedin lütfen. Yani bilmiyorum. Lan Bedrock'ı kırdım. Evet. Bakın arkadaşlar, eski sürümlerle ilgili birkaç şey daha biliyorum. Şuradan bir basamak almam gerekiyor. Sonra bir katman kayası alayım. Bir dakika. Katman kayası alacağım. Bir dakika. Bedrock mı yazacağım? Abicim bu ne ya? Nerede bulunuyor bu?